Evet, herkese merhabalar. Ee, Türk Jinekoloji ve Obstetri Derneği'nin e, kongresinde, iki bin dört, iki bin yirmi dört yılındaki kongresinde e, bana verilmiş görev neticesinde adenomiyozda cerrahi yaklaşımlar konusunu anlatmıştım. Şimdi de online platformda bu kayıtların tekrar yapılabilmesi ve meslektaşlarımızla paylaşabilmesi adına güzel bir e, program oluşturuldu. Bu programda emeği geçen e, bütün yönetim kurulu üyelerine e, teşekkürlerimi sunuyorum. E, bu çerçevede adenomiyoziste cerrahi yaklaşımlar konusunu sizlerle bir kez daha paylaşmak istiyorum. E, adenomiyozis aslında bütün kadın doğum uzmanlarının bildiği gibi menoraji, dismenore, metroraji, disparoni e, gibi jinekolojik ağırlıklı şikayetlerle karşımıza gelebiliyor. Bunun yanında ise e, gebelik ve fertilite ile ilgili abortus, preterm doğum, e, infertilite e, şikayetleriyle de karşımıza gelebilir hastalar. Ama aynı zamanda da asemptomatik olan bir e, hasta grubunun da olduğunu bilmemiz lazım. E, ağırlıklı olarak e, karşılaştığımız yaş aralığı otuz beş ile elli yaş arasındaki reproduktif dönemdeki e, kadınlar daha çok o, hastalığın muhatabı olarak karşımıza çıkıyor. E, önemli olan e, tanıyı nasıl koyacağız? Tanıyla ilgili en önemli e, durum hastanın hikayesi tabii ki de ama ultrasonografi jinekologlar biz kendimiz yapıyoruz. Başka bir e, hekimin e, ultrasonografi raporuyla genellikle hareket etmiyoruz. Bu nedenle özellikle uterus değerlendirirken subendometriyal kistik alanlar, e, işte subendometriyal hipoekojenik, hiperekojenik adacıkların görülmesi ya da hemen subendometriyal yarıklar ve çiziklerin görülmesi. Bunun yanında junctional zone'da irregüler e, görüntüler, junctional nokta kes, e, junctional zone'da kesintiler, e, asimetrik ön arka duvar görünümü, global olarak uterusun büyümüş hali ve özellikle e, adenomiyose bağlı olarak e, uterus üzerindeki gölgelenmelerin görülmesi e, tanı için kolaylaştırıcı yollar. Şüphelendiğimiz durumlarda M R I gibi görüntüleme yöntemlerinden de faydalanabiliriz. Fakat ultrasonografi ağırlıklı olarak e, tanı koymamız da bizim için yeterli. Adenomiyozla ilgili en önemli konulardan bir tanesi de e, östrojen bağımlı bir hastalık. Bu nedenle de östrojen bağımlı diğer hastalıklarla, yani endometriyal poliplerle, e, endometriozisle, Uterin fibroidlerle e, karşımıza eşlenik hastalıklar olarak çıkacağını da hatırlamamız lazım. Şimdi tedavi açısından baktığımız zaman medikal tedavilerimiz ve cerrahi tedavilerimiz var. Medikal tarafta antiinflamatuar ilaçlar, oral kontraseptifler, G N R H analogları ve progestinler tercih edilebilir. Cerrahi alanda da <clears throat> endomiyometriyal ablasyon, işte yüksek e, yoğunluklu fokuslanmış ultrasonografik ablasyon ya da adenomiyoz odaklarının elektrokoagülasyonu, e, adenomiyoz odaklarının rezeksiyonu ya da definitif olarak tedavisi ise hepimizin bildiği gibi histerektomi karşımıza çıkmakta. Burada da tedavi yaparken klinik semptom, fertilite isteği, kadının yaşı, e, bunlar bizim için e, hangi tedavi yapacağımızla ilgili e, karşımıza çıkacak kriterler. Şimdi cerrahi kararı vereceksek eğer hastalığın da e, formlarından e, bilgimiz olması lazım. Bir difüz form var, yani uterusun global olarak tutulduğu, bütün miyometriyal dokunun tutulduğu. Bir de fokal formlar var. Fokal formlar da üçe ayrılıyor. E, bunlar işte pseudo e, widening denen e, küçük adacıklar şeklinde uterusun içerisindeki görüntüler. Adenomiyoma, miyomu çok fazla taklit edebiliyor görüntü açısından. Solid tamamen bir miyomu taklit edebilecek şekilde adenomiyoma odakları. Bir de hemorajik kistler şeklinde ki bunlar ağırlıklı olarak e, miyometriyal doku içerisinde bir endometrioma görüntüsüyle karşımıza çıkıyor ki genç hasta grubunda bunu daha çok görüyoruz, otuz yaş altında. Bunun da eski ismi juvenil kistik adenomiyozis aslında. Bunların varlığını bilmemiz lazım. Şimdi e, klasik cerrahi kitaplarına baktığımız zaman adenomiyomektomi e, nasıl yapılıyor ondan konuşursak eğer aslında miyomektomide olduğu gibi, yani e, adenomiyomun üzerine bir insizyon, daha sonra adenomiyom e, dokusunun uterustan e, enükleasyonu, fakat burada pseudo bir kapsül olmadığı için ve adenomiyozis miyometriuma daha fazla yapışmış olduğu için e, enükleasyon birazcık zor oluyor işin açıkçası. Bunun için keskin ya da <clears throat> elektrocerrahi kesicilerle bu e, enükleasyonun yapılması gerekecek. Burada en önemli önerilerden bir tanesi de soğuk makasın ağırlıklı olarak ya da soğuk bistürinin ağırlıklı olarak kullanılması termal hasarın da önüne geçilmesi için gerekli. Daha sonra geriye kalan e, dokunun e, uterin defektin tamiri şeklinde karşımıza çıkıyor. Fakat büyük adenomiyozislerde mesela bakın tamamen ön duvar e, tutulumu olan asimetrik globale yakın bir adenomiyoz olgusunda ise bu adenomiyom dokusu çıkartıldıktan sonra miyomektomideki gibi geriye sağlıklı bir miyometrium dokusu kalmayacağı için tamirin iyi yapılması gerekiyor. Burada da flap şeklinde tamirler öneriliyor. Nasıl ki ön duvar insizyonu, daha sonra adenomiyom dokusunun e, rezeksiyonu aslında enükleasyon olmayacak. Rezeksiyon. Çünkü keserek çıkarmamız gerekiyor. Daha sonra kaudaldeki e, kısmın uterusun üzerine dikilmesi, kranialdeki e, defektin de kaudalin üzerine flap gelecek şekilde e, sütüre edilerek kuvvetlendirilmesi, bu sayede de postoperatif dönemde uterin tamiri güçlenmesi amaçlanmakta. Peki ön arka duvar tamamen tutulu global bir e, adenomiyozis varlığında nasıl hareket etmek lazım? Burada ise triflap tekniği tarif edilmiş ki bu o, uzak doğudan yapılan, tanımlanan tarifler. E, uterus e, sagittal şekilde fundustan e, isthmus'a kadar insize edilerek uterus iki parçaya ayrılıyor. Daha sonra burada tabii endometrium da açılıyor. Çünkü endometrium açmamız lazım. Endometriyal kaviteyi açmazsak o zaman endometriyal rezeksiyon da yanlışlıkla yapılabilir. Daha sonra sol yarının içerisindeki adenomiyozis rezeke edilecek. Daha sonra sağ yarının e, içerisindeki adenomiyozisi rezeke edeceğiz. Daha sonra endometrium tamiri. Bundan sonra geriye kalan uterusu karşı karşıya getirmek zor olacağı için ve güçlü bir tamir gerekeceği için sol yarı ön arka tamir edilecek. Daha sonra sağ yarı da bu sol yarının üzerine flap bir kapak şeklinde gelecek şekilde tamir edilecek şekilde üç flap, tri flap şeklinde tamir önerilmekte. Komplet ya da parsel rezeksiyonda karşılaşıldığı zaman özellikle e, septometoloji açısından komplet eksizyon daha iyi gözüküyor. E, çünkü defekt tamamen ortadan kaldırılacağı için, e, adenomiyoz tamamen ortadan kaldırılacağı için. Ama e, fertilite açısından baktığımız ise zaman ise sonuçlar gene komplet tarafında daha iyi olsa da parsel kısmında da e, tatminkar sonuçlar elde edilebilir gibi duruyor. Fakat en önemli durum özellikle miyomektomide de karşımıza sıklıkla çıkan e, tamir sonrasında, cerrahi sonrasında gelişen gebelikte ortaya çıkabilecek uterin rüptür riski. Özellikle histerektomi, miyomektomide bu oran binde yirmi altı, yani yüzde sıfır nokta yirmi altı iken bu kat neredeyse e, adenomiyomektomide yüzde altılara çıkmakta. Bunu belirleyen şey lezyonun boyutu, operasyonda ne kadar fazla elektrocerrahi kullanıldığıyla, komplet ya da inkomplet cerrahiyle, tamir metoduyla, postoperatif dönemde ortaya çıkan enfeksiyon, hematom oluşumları var mı? Ve gebelikle e, cerrahi arasındaki geçen sürede burada önemli rol almakta. Bir diğer önemli konu da adenomiyozis cerrahisi sonrasında ortaya çıkabilecek gebeliklerde plasenta yapışma anomalilerinin biraz daha sık ortaya çıktığı konusundaki e, Bildirilerden de haberimiz olması lazım ki gelişen gebeliklerde de takip yapılırken bu anlamda da e, uyanık olmamız gerekecek. Optimal teknik nedir? Buna bakacak olursak e, özellikle bu cerrahiler sırasında kanamayla da karşılaşılabileceği için işte ut-, e, uterin kanamayı azaltıcı metotlar neler, neler olabilir? Geçici uterin arter klemplenmesi, e, uterin arterin ligasyonu olabilir, vazopressin, oksitosin enjeksiyonu ya da e, işte büyük miyomlarda da yaptığımız e, uterus isthmus bölgesinde uterin arterleri de içine alacak şekilde turnikeler yapılarak kanama azaltılabilir. Daha sonrasında ise işte insizyon lezyon üzerine, daha sonra wedge rezeksiyon, e, bu sayede lezyonun çıkartılması ve flap metotlarıyla uterusun tamir edilmesi şeklinde. Peki uterin duvar tamir sonrası dayanıklılığı ne ve cerrahiden ne kadar sonra gebeliğe izin verilir? Burada önemli noktalar yine dediğim gibi e, komplet bir rezeksiyon mu yaptık? Minimal elektrocerrahi kullandık mı? E, kat kat tamir yaptık mı? Flap şeklinde uterusu güçlendirdik mi? Ve miyometriyal kalınlığı üç ay sonra kontrol edelim ve özellikle buradaki kan akımını da postoperatif dönemde değerlendirelim. Literatürdeki en geniş serilerinden birinde özellikle cerrahi uygulanan alandaki uterin defektin tamir sonrasındaki kan akımının normale dönmesini e, altı ay civarında buldu ve hatta e, bazı hasta gruplarında bu sürenin iki yılın üzerine de çıkabileceği bilgisi verilmekte. Yani burada en azından altı aylık bir süre gebelik için beklenmeli ve daha sonra uygun kontroller yapıldıktan sonra tekrar karar verilmeli. E, ben sizlerle cerrahi gerçekleştirdiğimiz bir e, tamamen global adenomiyozis vakasındaki triflap tekniğini göstermek istiyorum. Bu kısım hastanın e, kaudali, e, burası, işte burası kaudali, e, ekranda gördüğümüz üst kısımsa kraniyeli. Uterusu önden arkaya sagittal tamamen insize ettik. Uterusun sol yanı ve sağ yanı. Endometriyal kaviteyi de bulduktan sonra bundan sonra sol makas yardımıyla minimal elektrocerrahi e, enstrüman kullanmak istiyoruz. Bakın endometriyal kaviteyi görüyoruz dipte. Rezeksiyonları tamamlıyoruz. Her iki tarafta da burada önemli olan nokta sıfır beş santimden daha fazla kalınlıkta bir e, seromüsküler e, tabaka bırakmak lazım burada. Rezeksiyonu tamamladıktan sonra burayı ön arka kapatacağız birbirine. Sagittal kesmiştik. Şimdi sol yarıdaki adenomiyozisi çıkartıyoruz. Burayı da tamamen çıkardıktan sonra artık tamir işlemine başlamamız gerekecek. Adenomiyozis dokusu burada tamamen. E, en önemli verilebilecek e, cerrahi olarak e, trik noktası ne diye soracak olursak bu e, uterusu sol yarıyı kendi üzerine kapatacağız. Bu düğümleri bağladığımız zaman takip eden düğümleri oluşturmak, yani uterus tamiri devam ederken içeride ölü bir oluşturup bırakma ihtimalimiz var. Onun için düğümleri geçip Dikişleri geçip düğümleri atmıyoruz, asıyoruz. Daha sonra bunları tekrar kapatmaya başlıyoruz ki e, tamir sırasında uterusun içerisinde ölü boşluklar kalmasın. Bunlar daha sonra hematom formasyonu ya da enfeksiyona dönüşüp e, yara iyileşmesini geciktirebilirler ve uterus kuvvetliliğini azaltabilirler. E, sol tarafı tamirini tamamladıktan sonra bunu kendi üzerinde de kapatacağız şimdi. Yapmamız gereken şey burası hastanın sol tarafı. Şimdi sağ yarıyı sol yarının üzerine kapatacağız. Burada da yine dikişleri geçip düğümleri en son bağlamayı e, tercih ediyoruz. Bu zaman e, içeride ölü boşluk biraz önce de söylediğim gibi kalmayacak. Flebi e, karşı uterin yaranın üzerine e, sabitledikten sonra bütün düğümleri bağlayacağız. Ve şimdi son görüntüyü de göstermek istiyorum ki yirmi beş dakika süremiz var. Laparoskopi örneklerinde sizinle paylaşmak isteyeceğim. Bunları da bitirdikten sonra son görüntü halimiz bu. Uterus tamiri gerçekleştirilmiş. E, juvenil kistik e, eski ismiyle adenomiyozisten bahsetmek istiyorum ya da hemorajik e, adenomiyozisten. Bunlar dediğim gibi uterus miyometriyumu içerisinde birer e, endometriyom odağı olarak gözüküyor. Bu hastamız sekonder infertil bir hastaydı. Çok ciddi semptomatik bir hastalar. Hem e, menstruasyonda hem e, siklusun diğer günlerinde ciddi ağrı şikayetleri var. Burada lezyonu tespit ettikten sonra aynı miyomektomide olduğu gibi lezyon üzerinde bir insizyon lezyonu bulmaya çalışıyoruz. Şu endometrioz içeriğinin boşaldığı sırayı gösteriyor. Bakın burada. Bu bir adenomiyozis. Aslında adenomiyozis de endometriozis interna, miyometrium içerisinde gördüğümüz endometriozis. Bu lezyonu buradan çıkarıp uterus tamirini yaptığımız zaman bu hastalar ciddi anlamda e, asemptomatik hale geliyor. Belki de e, ilk, yani cerrahi ilk hiçbir zaman adenomiyoziste tercih etmiyoruz. Bu hasta grubunun dışarısında. Çünkü bunlar küçük lezyonlar ve medikal tedaviye minimal cevap. E, onun için bu lezyonlar miyomektomide olduğu gibi çıkartılması ve uterus tamirinin sağlanması hastayı ciddi anlamda konforlu döneme geçiriyor. Sadece farklı e, adenomiyoziste miyomektomiden farklı olarak uterin e, enükleasyon, miyomun adenomiyozis enükleasyonu minimal e, ortaya çıkıyor ve wedge rezeksiyon şeklinde bu defektin çıkartılması gerekiyor. Daha sonra hastalar e, adenomiyoziste ciddi anlamda fayda görüyor. Bunun yanında e, adenomiyozis cerrahisi laparoskopik olarak yapılabilir mi? Bu en önemli şey e, cerrahi ekibin e, laparoskopik cerrahideki deneyimi ve sütür becerisi. E, özellikle günümüzde de Özellikle barbed suture'ların e, çok yaygın olarak bulunabilmesi sütürasyon işlemini de kolaylaştırmakta. Posterior duvarda ciddi global adenomiyozis olan bir hastamız. E, rezeksiyonu mecburen e, kesici enstrümanlarla yapıyorsunuz. Miyomektomide olduğu gibi e, enükliye olmuyor e, bu lezyon. Ve ne kadar doku çıkaracağınız birazcık artık sans klinik olarak yönetiliyor. En önemli durum e, uterus dış çeperinde yarım milimetre. Bakın burada e, endometriyal kavite de açılmış ki bu durum arasında önemli. Endometriyal kavite açıldığı zaman duracağınız sınırı biliyorsunuz. Endometriyal kavitenin tamiri, daha sonra da geriye kalan seromüsküler tabakanın kapatılarak birbiri üzerinde olabildiğince flap geçirecek şekilde tamir edilmesiyle operasyonu sonlandırıyoruz. Yine bir e, hem adenomiyozis hem miyomektomi vakası. E, bu hastamızda da e, posterior duvarda ciddi bir adenomiyozis odağı olan hastamız, çok ciddi kanama düzensizlikleri ve ağrı şikayetleri mevcut olan bir hastamız. Tamamen bunun e, rezeksiyonu, rezeksiyon sonrasında da aynı açık tamirde yaptığımız gibi tamirinin gerçekleştirilmesi gerekiyor ki hasta semptomatik olarak hayatına devam edebilsin. Adenomiyozis ile ilgili söyleyeceğim en önemli konulardan bir tanesi de özellikle <clears throat> endometrioz, östrojen bağımlı diğer hastalıklarla, özellikle endometriozisle beraberlikleri. Bakın e, ciddi pelvik adezyonları olan, endometriozisi olan, daha tamamen kapalı. Böyle bir hastada ise yapılması gereken e, pelvik anatominin restorasyonu. Pelvik anatominin restorasyonu için ciddi e, adezyolizis uygulanması. E, bakın bütün bağırsak yapışıklıkları pelvis neredeyse görünür halde değil. Onun için bunlar görünür hale getirip bakın bütün adezyolizisler tamamlandığı zaman aslında geriye dokuda burada bir adenomiyozis daha var. Bu hastamız infertil bir hasta, tubalarında kontrol edilmesi gerekiyor. Bütün adezyolizisler bittikten sonra e, sol tarafta bir e, geçirilmiş ektopik nedeniyle cerrahisi vardı hastanın ve büyük bir e, güdük bırakılmıştı. Bu tubayı almak durumunda kalmıştı, tubanın rezidüel kısmını. Daha sonra da posteriorda küçük bir adenomiyozis odağı var. Cerrahi esasında bu fokal adenomiyozdan çıkartılması ve tamir edilmesi yeterli. Yine eşlik eden patolojiler açısından bakın <clears throat> hem miyom hem adenomiyom hem de ciddi endometriozisi olan e, bir olgu. Burada dediğim gibi e, Douglas'ın rektovajinal boşluğun oluşturulması, bütün derin endometrioz odaklarının çıkartılması, bir de bununla beraber e, gerideki hem miyom hem de adenomiyoz odaklarının çıkartılarak tamir edilmesi ki bu olguda e, son dönemdeki olgularımızdan barbed suture'ları kullanmışız ki bunlar sütürasyonu ciddi anlamda kolaylaştırıyor ve uterin tamirinde yapılması hızlanıyor. Douglas'taki ve derin rektovajinal bölgedeki endometrioz odakları çıkartılması ve daha sonra da operasyonun sonlandırılması. Bu da yakın zamanda gerçekleştirdiğimiz bir operasyon. Aslında burada vermek istediğim mesaj şu. E, miyomet bir miyom vakası olduğunu düşündüğümüz bir hasta, hatta subserözde bir miyom olduğunu düşünmüştük uterusun dışında, fakat bunun e, sağ overe ait e, farklı bir kitle olduğunu operasyon sırasında gördük. Bir fibrotik tekoma e, olabileceğini düşündüğümüz bir kitle. Önce bunun rezeksiyonu, daha sonra sol tarafta ciddi bir endometriozis e, yapışıklığı var. E, pelvik rekonstrüksiyon, üreter diseksiyonu. Bakın üreterimiz burada. Rektovajinal boşluğu açacağız. Rektum yaralanmasını engellemek için rektal prob kullanıyoruz. Daha sonra fascia Denonvilliers'in e, oluşturulması, rektovajinal bileşke boşluğun açılması. Bu noktadan sonra da burada ovaripopliteal ligamanın köşesi sakrouterine doğru çekilmiş endometrioza bağlı. Buradaki derin endometrioz odaklarının çıkartılması, üreterin serbestleştirilmesi. Hatta bu noktada uterusun posteriorunda miyom olduğunu düşünüyoruz demiştim ama uterin insizyonu yaptığımız zaman bunun ciddi bir adenomiyozis vakası olduğunu, operatif bununla karşılaşmak e, cerrah açısından çok can sıkıcı. Daha sonra ön tarafta bakın e, uterin manipülatörü görüyoruz. Endometriyal kavitenin açılması. Bu da aslında endometriyumun korunması açısından önemli. Sınırımızı belirlemek için. E, geriye kalan adenomiyoz odakları çıkartıldıktan sonra uterusun tamir edilmesi. E, önce iç katlar, daha sonra da sol taraf sağ tarafın üzerine flap şeklinde gelecek şekilde tamir edilmesi ve kitlelerin batın dışına alınıp kanama kontrolü ve sonlandırılması şeklinde. Özellikle e, juvenil kistik adenomiyozis, yani e, kistik adenomiyozisler açısından da e, bunlar subendometriyal alana yerleşirse eğer bunları histeroskopik olarak da rezeke edebiliriz. Bunlar aslında bir miyom formasyonu gibi karşımıza gelebilir. Fakat ultrasonografide bunların içerisinde endometriyoma içeriğinin görülmesi bize tanı koydurucu olacak. Sadece şunu göstereceğim. Bakın kaviteye histeroskopla girildi. Önde bir e, submüköz miyom imajı var aslında ama bu miyom değil. Ama miyomektomi olduğu gibi bunu rezeke etmeye başlıyoruz. Tam bu noktada şimdi şeyi göstermek istiyorum. Endometriyal kavite, şey, e, adenomiyozis içeriğinin nasıl boşaldığını bir çaplı kist şeklinde. E, nüvenin merkezine doğru yaklaştıkça şimdi başlayacak.
Merkezine ulaştığımız anda e, göreceğiz ki bu bir aslında miyom değil. Bakın şimdi e, adenomiyozis yani endometriozis içeriği boşalmaya başlıyor. Bu sırada sabırla beklemek lazım. Histeroskopun hem e, irrigasyonunu hem de drenajını açmak lazım ki bu içerik tamamen boşalsın. Daha temiz bir görüntüyle rezeksiyona devam edelim. Daha sonra histeroskopik olarak kitlenin, lezyonun tamamen rezeke edilmesi e, ciddi anlamda hastada asemptomatik hale gelmesini ve sağlıklı bir şekilde yaşamına devam etmesini sağlayacak. Yine e, eşlenik e, patolojileri unutmamak lazım. Bu tür vakalarda adenomiyozis, endometriozis birlikteliği olacaktır. Preoperatif olarak hastaları çok iyi değerlendirmek lazım. Aslında hangi hastayı ameliyat edelim, hangisini etmeyelim bu biraz karışık. Bununla ilgili literatürde şöyle bir konsept var. E, relatif uterin volüm şeklinde. Yani nasıl? E, lezyonun boyutunu hesaplayalım, total uterus volümünü hesaplayalım ve bunları birbirine oranlayalım ve relatif e, uterin volümü hesap edelim. Nasıl? Örneklerini göstereceğim. Mesela burada bir adenomiyozis odağı var. Bu da uterusun global hali. Birbirine oranladığımız zaman yüzde on. Yani yüzde otuzun altındaysa bu oran opere edelim. Yüzde otuzun üstündeyse opere etmeyelim şeklinde bir görüş. Fakat literatürde de ciddi bir destek bulabilmiş durumda değil. Yine bakın nodüler bir lezyon. Total uterin volüme oranladığınız zaman yüzde beş opere olmasında fayda var. Yine lezyon önde, bütün uterus volümü, nodüler bir lezyon, oran yüzde on beş opere edelim. Yüzde on ikilik bir oran opere edelim. Fakat işte e, buradaki hastada büyük bir lezyon var. Yüzde otuz buradaki oran. Bunu opere etmeyelim ya da işte yüzde kırk dokuz buçuk non opere edelim. Aslında bu hastaya opere edilmiş retrospektif olarak geri dönüp datayı oluşturmak için kontrol ettiklerini hem operasyonu yayınlamışlar hem de e, faydalı olmayacağını desteklemek açısından. Fakat şunu göstermek istiyorum. Adenomiyozis vakası posteriorda, arkada ciddi yapışıklıklar var. E, cerrahi ekibin yaptığı tam bir e, endometrioz cerrahisini tamamlamakla değil, adenomiyozise odaklanıp o adenomiyozis odağını çıkarmaya çalışmak ve rezeksiyon. Burada parsiyel bir rezeksiyon, parsiyel rezeksiyon sonrasındaki tamiri de göstermek istiyorum. Aslında miyomektomide olduğu gibi kat kat kapatmak şeklinde. Ama ben cerrahiyle eleştirebiliriz bence. Posteriore hiç dokunulmamış hasta aynı şekilde devam ediyor. Bu hastanın postoperatif tekrar oranlarına baktığımız zaman da lezyon aynen burada duruyor. Hasta da asemptomatik. Yani ya komplet bir cerrahi yapmak lazım, eşlenik patolojileri de ortadan kaldıracak şekilde. Ee, sanırım destek vermek nedenlerinden bazıları da bunlar olabilir. Çünkü çok cerrahi ekibe bağlı e, Bir operasyon şekli olarak da karşımıza duruyor adenomiyozis cerrahisi. Aynı ekibin yaptığı özellikle <clears throat> miyomektomi ve adenomiyomektomi sonrasındaki postoperatif e, gelişen gebeliklerdeki uterin rüptür vakaları yayınlanmış. Buradaki en temel prensip de uterin tamirin laparoskopik olarak yapıldığında açık cerrahide nasıl yapıyorsak öyle yapılması. Yani diatermiyi minimal kullanmak lazım. Diatermi ne kadar fazla kullanılırsa bu hastalarda bu kadar fazla komplikasyonla ve ciddi bir e, gebelik kaybı, uterus kaybı, bebek kaybı ile karşılaşabilecek uterin rüptür vakalarıyla karşılaşılabilir. E, ben hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. E, burada e, hem e, kişisel telefonum hem de e-mail numaram var. Soru ve görüşleri olanlar olursa e, iletişim numaralarında e, bütün meslektaşlarımla seve seve e, bilgi alışverişinde bulunabilirim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. TJOD Yönetim Kurulu'na da e, saygılarımı sunuyorum. Herkese başarılı çalışma günleri diliyorum.